Çektin, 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 çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan bu ön çeker. Kızlar bana TikTok çeker. Bense onlar için hep rap yaparım. Arkadan konuşanlar yürüsünler. Erkek mi kız mı ona bakalım. Partiye gelecek birileri varsa erkek mi kız mı ona bakarım. İpneler önce gidip meti bırakın. Çakallar çukallar konuşurlar. Ben senin gibileri siklemem aşkım. Herkes hep benimle yarışırlar. Ne yapayım ben de onlara çaktım. Papatyalar verdim sana tatlım. Papatyalar verdim sana tatlım. Çektin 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 çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan bu ön çeker. Kızlar bana TikTok çeker. Bense onlar için hep rap yaparım. Arkadan konuşanlar yürüsünler. Erkek mi kız mı ona bakalım. Partiye gelecek birileri varsa erkek mi kız mı ona bakarım. Çakallar çukallar konuşurlar. Ben senin gibileri siklemem aşkım. Herkes hep benimle yarışırlar. Ne yapayım ben de onlara çaktım. Papatyalar verdim sana tatlım. Papatyalar verdim sana tatlım. Çektin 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 çektin. Sevmiyor çıktı. İpneler önce gidip meti bırakın. İpneler önce gidip meti bırakın. Çakallar çukallar konuşurlar. Ben senin gibileri siklemem aşkım. Herkes hep benimle yarışırlar. Ne yapayım ben de onlara çaktım. Papatyalar verdim sana tatlım. Papatyalar verdim sana tatlım. Çektin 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 çektin. Sevmiyor çıktı. Oğlum kızlar çok şeker. Dacia Logan bu ön çeker. Kızlar bana TikTok çeker. Bense onlar için hep rap yaparım. Arkadan konuşanlar yürüsünler. Erkek mi kız mı ona bakalım. Partiye gelecek birileri varsa erkek mi kız mı ona bakarım. Çakallar çukallar konuşurlar. Ben senin gibileri siklemem aşkım. Herkes hep benimle yarışırlar. Ne yapayım ben de onlara çaktım. Papatyalar verdim sana tatlım. Papatyalar verdim sana tatlım. Çektin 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 çektin. Sevmiyor çıktı.